Merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bugün metal tepsi yenileme videom var. Tepsinin üzerine böyle boya damlamıştı. Boyayı da çıkartayım derken zarar e, vermişim. E, o yüzden e, bunu şimdi daha şık e, ve daha kullanılabilir hale getirmek istiyorum. Bunun için benim metal e, yüzeylerde kullandığım kendinden vernikli boya var. Ee, bu boyayı önce çok iyi çalkalamanız gerekiyor. Rich'in aslan mobilya boyası bu. Ama ben metal yüzeyde de iyi sonuç aldığım için metal yüzeylerde bunu kullanıyorum. Very Selfie boya. Ee, boyayı iki kat uygulayacağım. İlk katını e, fırçayla e, boyuyorum. E, ta, süngerle tamponlayarak da boyayabilirsiniz. E, boya çok kıvamlı olmadığı için fırça izini fazla bırakmıyor. O yüzden ben iki katı da fırçayla boyamayı tercih ettim. E, katlar arasında e, bu boyada beş altı saat e, kuruma süresi tanıdım. Sonrasında ikinci katı boyadım. E, vaktiniz varsa bir gün de bekleyebilirsiniz katlar arasında. Arkasını ve önünü e, aynı şekilde iki kat boyadım. E, şu an birinci kat, daha sonra ikinci katını da boyadım. E, tamamı e, kurudu tepsinin. Şimdi bu benim e, çalışmam çok sade bir çalışma. Sadece iki malzemeyle yaptığım bir çalışma. Stencil'la üzerine e, metalik gold boyamla desenler e, yap, yapıp sonrasında vernikleme işlemi yapıyorum. Bu kullan, kullandığım e, benim e, gold boya e, yeşil altın olarak geçiyor. Yapıştırdım stencil şablonumu, stencil'ım da diyebiliriz. E, burada püf noktası olarak süngere çok fazla boya almayalım. E, çok az boya olsun. E, bu boyayı tamponlayarak, pat pat yaparak e, çıkmasını sağlayalım. Ben belli belirsiz olmasını istedim. Bakın bu şekilde oldu. E, stencil'la nerelere deseni çıkaracağımızı iyi tespit edelim. Bakın sağ, sol, yukarı ve aşağıdaki boşluklar e, mümkün olduğunca birbirine eşit olsun. Motifler e, de ona göre yukarıda ve aşağıda birbirine e, yakın olsun. Yani e, çünkü yukarıda mesela yarım motif kalmış, aşağıda da yine aynı şekilde yarım motif kalacak.
E, sonrasında bakın kenarlara, çıkıntı olan yerlere de süngerle gold boya dokunuşları yaptım. Çok güzel bir e, görüntü çıktı ortaya. Koyu renk üzerinde gold renk acayip güzel bir görüntü e, oluşturuyor. Üzerine de e, sır boya, parlak sır boya uyguladım. E, genelde ben e, kullanacağım yüzeylere e, sır boya, akrilik e, sır boya uyguluyorum. Pardon, sır boya diyorum, sır vernik uyguluyorum. Parlak vernik bu. Evet, bu e, vernikten sonra mümkünse yirmi bir gün bekleyelim ve e, kullanıma başlayalım. Sonraki videolarda görün-, görüşmek üzere. Şimdilik hoşça kalın diyorum.